Sana tevekkül ettim, vekilim sensin. Sana iman ettim, sahibim sensin. Sana sığındım, sırdaşım sensin. Sana güvendim, velim sensin. Sana bağlandım, dostum sensin. Sana tutunuyorum bütün varlığımla. Kimsenin beni yere yıkmasına izin verme Allah'ım. Amin. Allah hepimizi iki yüzlü insanlardan korusun. Allah'ım gönlümüzde olanı hakkımızda hayırlı eyle. Hakkımızda hayırlı olana gönlümüzü razı eyle. Ey Rabbim! Dünya ve ahirette karşılaşacağım her bir korku için La ilahe illallah. Her bir nimet için elhamdülillah. Hayret verici her şey için Sübhanallah'ı, her bir günah için Estağfirullah, her darlık için Hasbiyallah'ı, her sevinç ve varlık için Maşallah, her musibet için İnna lillahi ve inna ileyhi raciun, her bir kaza ve kader için tevekkeltü alallahi söylemeyi ve teslim olmayı nasip eyle bize. Amin ecmain. İşçiye ücretini alnının teri kurumadan veriniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım kaldırmakta zorluk çekeceğim imtihanlardan sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi dertlerin en zoruyla imtihan etme. Amin, amin, amin. İşimi, niyetimi, yolumu ve yarınımı hayırlı kıl Allah'ım. Amin.